Merhaba arkadaşlar, birinci görevin ardından hemen başlattım. Şuradaki hikayeyi kaçırmamak için.
Fuck is this? We paid up this month. Someone pays more.
Bizi hapse atıyor polisler. O kadar kişi öldürdükten sonra tabii.
What happened?
We got arrested.
No, to us. Burke's right.
Şu ilk görevlerde şu kız yardım ediyor.
We traded our dick for pussies. Seriously. Movie deals, commercials.
Bayağı geliyor görevlere.
Saint's name used to mean something more than body spray and some ass-tasting energy drink.
Our brand's worth a shitload of money.
Dediklerine hiçbir şey anlamıyorum.
Is that what it's all about?
It's always about the money, Mr. Gat, which is precisely why our employer wishes to speak with you.
Bu da kırmızı çetenin böyle başkanı gibi bu iki kardeş.
If you'll indulge us.
Yani bu değil de şu kırmızıların başkanı, bu da böyle
Any idea who you're fucking with here?
Of course.
yardımcıdır, kızıdır falan, kızı herhalde.
A remarkable likeness. These visions are Viola and Kiki, and I am Philippe Laurent, chairman of a multinational organization called the Syndicate.
Şimdi yakaladı bize kırmızılar. Kırmızılar polislere çalışıyor.
Evidently not, or you would not have robbed our bank. Perhaps you wonder why you are still breathing at this point.
Actually, I wonder why my foot's not up your ass at this point.
Like it or not, Mr. Gat, our organization is expanding into Stillwater.
Böyle bunlar konuşuyor.
I am offering you the chance to leverage your assets against your life.
Geçmiyorum böyle hikaye dair bir şeyler var diye, yoksa hiçbir şey anlaşılmıyor.
You may continue to operate the Saints Toy Media Bank as you see fit.
Biz Saints morlarız. Onlar ise kırmızı galiba.
For 66% of your monthly gross revenue.
That is before taxes, of course.
Pembe gerçi o ama.
Listen, you French fuck.
Sonra bu kardeşlere birine bir şey oluyor da hiç spoiler vermeyeyim.
So make yourself fucking lawful. We done here.
And I had so hoped to come to a rational business arrangement.
Ve isyan. Gel direkt öldür bunları ya. Böyle bu de başkanı öldürmüşsün.
What the hell's going on?
Oh.
Boss, you gotta bail!
No, not without you.
Saints Row 4'te aynı hikaye gibi ama daha çok şey var.
So like half a dozen guys?
Böyle hiç gerçek olmayacak şeyler var.
I can take them.
Bunda da var ama bunda daha az.
What about the plane?
I'll fly it back to Stillwater.
Mesela bir tane görevde zombi görevi var.
You can't even drive stick. How are you gonna fly a plane?
Zombiler falan geliyor. Sonra çok ultra şeyler var böyle gelişmiş teknoloji.
Details, details. Just cover the boss. Go. I got this.
Yani hem günümüz hem böyle günümüz değilden şeyler var. Gelecekte.
Şimdi bir tane adam böyle yumrukla öldürüp
We can't leave Johnny!
Gat can take care of himself. We gotta deal with these guys.
Attention passengers, this is your new captain speaking. Our updated flight plan has us landed in Stillwater.
böyle hareketleri de yapmak gerekiyor.
Putain de merde! Ouvrez-moi cette porte! Je veux sa tête!
I'd like to remind all passengers to remain seated and enjoy the flight.
Şöyle hareket yapıyoruz. Ölüyorlar.
Great. Who gave Gat a mic?
Silah düşmedi.
Ooh, I can see some of our passengers are getting restless. Here's some relaxing music for your enjoyment.
Böyle hareketleri yaparak
Don't fuck with the Saints.
silah düşerdi. Silah alırdık. Gerçi yumruklar varken
My apologies. Your captain is having troubles finding the HUD.
şöyle shift left right, hayır left right ne işte ya Türkçe söyleyeyim hiç İngilizceleri şey ben silah düştü. Aldık. <laughs> Çok mermi varmış. İşte sol mermiyle, ay sol tıkla
Yo, I'm opening the cargo bay doors. Find some chutes and jump out the back. It should be clear.
şey yapabiliyoruz. Bunlar kırmızı mavi falan araba.
All right, motherfuckers.
Bunlar daha çok bizim çeteye karşılar böyle hepsi.
You're gonna need more help than that, Frenchie.
Sonra birbirlerinin falan barış gibi bir şey yapıyorlar.
Same thing.
Cut that disrespectful tongue from your mouth.
Ben yumruk alacağım ya.
Oh, yeah? You and how many of your... Oh, that many.
Öyle direkt.
Son of a bitch!
Şimdi şu yere gitmemiz gerekiyor. Hı.
Johnny, we're about to jump!
Right on. I'll see you in still.
Johnny?
Pek hatırlamıyorum ben de ilk yerlerin animasyonlarını. Etti arabalar. Hah. Ana. Normalde orada adam aynı anında ölür. Şimdi burada kutulardan kaçacağız. Adam bunu tutacağız ha.
The fuck did you come from?
Böyle adamlar da geliyor. Şimdi
Really?
bunları böyle öldüreceğiz.
Take this one out. You lost to the best.
Havada. Silahları nereden aldık? Geri. Adamlar havaya doğru gidiyor.
Ready to die?
Şuradan. Space'i öyle yapabiliyoruz. Burada da şey olsa keşke. Dur şimdi space.
Yani havada çatışmayın azıcık ya. Ve bunu tutacağız kaçarak. İlla çarptığınız oluyor. Bakalım hiç çarptırmamaya çalışacağım. Allah. Çarpma. Hadi çarpmadan mı bu bir kerelik değil yani. Bu olay hep tekrarlanıyor aşağı inene kadar.
<gasps> I'm not gonna lie. For a minute, I didn't think you'd make it in time.
Are you kidding me? I never let my girl...
Uçak geliyor lan, çarpacak.
Wait, what is that?
What is what?
That plane is... Okay, don't freak out or anything.
Bir polislerin uçakları böyle değil ya.
I think that plane's gonna try to ram us.
What do you mean, don't freak out?
Çok fena şeyler var.
Do you have a plan?
Yeah.
Bir kutu düşse şeye kafasına kat.
Shoot out the window, land the plane, kill police, and then jump out the back again.
You mean we, right?
Kafamı bulursunuz aşağıda.
Look, just remember how happy you were when I caught you.
Wait, what?
Shoot the window and land in the plane.
Sık sık sık.
What was I thinking?
Hepsi kırmızı uçak. Ve uçak gitti yani. Bir adamla girdik.
Well, 2 out of 4 ain't bad.
Pampalar pampalar sizi öldüresi pampalar.
Nothing slows me down.
Pampalar pampalar sizi gidi sizi gidi öldüresi pampalar. Çok alakasız. Ben şarkı söylemeyeyim. Şuradan bir dal yukarı, bir dal aşağı ve kutuya çarpma.
Get off me!
Ruhuna Fatiha. La Guste Paki. İşte o Assassin's Creed'de vardı.
Shit was in that plane?
Huzur içinde yat demek. Belki Assassin's Creed Brotherhood Revelation 2 falan 3 de çekebilirim. 4 olabilir. Assassin's Creed Unity daha değil. Tekrar tuttuk. Tekrar aynı sahneler.
Gotcha!
You're a fucking asshole!
İşte küfür falan ediyoruz ya.
Okay, I deserve that.
Ve bitiyor. Hiç çarpmadım. Bu oyunu Steam'den alabilirsin zaten. Ben Steam'den başka yerde görmedim. İndirimi falan gelince. O, ne dağıtmışız yüzüne.
Gentlemen, negotiations were less than successful.
Bu o mavilerin başkanı, öbürü ise yeşillerin başkanı.
Viola and Kingpin spread the word. Steelport belongs to the Syndicate, and the Saints are not welcome. Mr. Killbane, gather your luchadores and bring me their leader's head. Mr. Miller, hack into the Saints' accounts and leave them nothing.
Böyle bir yer burası. Ve çat. Yani Free Free Falling görevi de bitti. Dur bir dakika. Ben şunların bir adlarını alayım ya. Birincinin adını almadım da. Video isimleri öyle koyacağım. Birinci görevi artık banka soygunu diye koyarız. Bir şey olmaz. Şimdi aklıma geldi, özür dilerim. Onu da banka soygunu diye. <laughs> Arkadaşlar lütfen videolarıma emek harcıyorum, renderliyorum, kaç saat kaç saat yüklüyorum. Abone olun. Yani ben yorum atın, görüşlerinizi bildirin. Çekebileceğim oyunları söyleyin. Sonra ben alta Steam linkimi yazacağım, oradan oyunlarımı falan bakın, şu oyunu çek deyin. Ona göre ben de bakarım. Şu anlık işte bir Saints Row 3 şeyine başladık. Serisine başladık. İnşallah abonelerimiz artar. Sonra 50. abone şerefine bir Payday Days çekilişi düzenleyeceğiz. Tabii 50. abonede ve sonuçları 60. abonede açıklayacağız. Öyle Face hesabımızdan. Şöyle arabaya binmek 3. görev. Onu şimdi ile yarın falan yapacağım. Malum Şubat tatili, bol bol zamanımız var.
Loren's gonna pay for this.
We'll need a car.
Benim istediğim, tabii güzel videolar çekiyorsam,
Sean, do you got any idea where we are?
Steelport. It's kind of like Bangkok's if you father.
benim istediğim bu Şubat tatilinin sonunda 15 abone falan.
Been here before? Great. What the fuck does field boss mean?
Arkadaşlarınıza da önerin.
You don't want to know.
Okay, whatever. Do you know where we're going?
Öyle artık gebertek herkese.
Look, I was really high the last time I was here.
Arkadaşlarınıza da önerin, sevdiyseniz like atın.
Drive and come back to me.
Bu da gitti. Ha, şöyle yapabiliyorsun. Shift E direkt arabaya atlıyor camı kırıp.
Wow. That's great.
So, about getting a gun.
Sonra görev almayı göstereyim.
Why don't you just look
Tab'a basıp tabi bunda böyle kendi
Friendly fire on your phone?
What?
gösterdiği yola gidiyorsunuz orada.
It has GPS, right? Check your map.
Normalde yol gösteriyor. Tabi bunda yani ilk şeyde
We should let Pierce know what's up.
I texted him, he's bringing
göstermiyor. Öyle yapıyorsun. Burada map falan var. Böyle map. Şehri gösteriyor. Map işte map böyle. Normalde şey çıkıyor. Orada siz kendiniz buluyorsunuz.
Looks like we'll need more guns. Any ideas?
Gidiyorsunuz. Normalde de burada misyon açık oluyor. Ondan şey yapıyorsunuz.
the Guard Armory.
Görev seçiyorsunuz.
They have one of those here? Right on.
You can't be serious.
Yapıyorsunuz.
We need guns, they have guns.
İşte böyle.
I don't see the problem.
Getting shot comes to mind.
Saints Row'un ikinci görev videosunun da sonuna geldik.
Blah, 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 blah. I just flew through a fucking plane.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Also, a shitty idea.
Whoa, Pierce, where'd you come from?
Görüşürüz.
I